Ya Fatih Terim de sen anlatırım da Okan Buruk ben pek haz etmiyorum Okan Hoca'dan.
Okan Buruk'u bana üç kelimeyle anlatır mısınız?
Galatasaray diyorum. Galatasaray kendisi çünkü artık.
Okan Buruk bizim için yani tarihi bir insan olduğu için bize her şeyde galibiyet getiriyor. Yani bizim için çok önemli bir insan.
Hırslı, azimli, kaybetmeyi sevmeyen diyelim.
Bazen çok agresif, bazen çok iyi, bazen de çok karamsar.
Yeni Avrupa Fatih'i diyebiliriz. Tamam, Fatih Terim'in yerini almayabilir. Yeni Avrupa Fatih'i. Teknik adam, Portekiz kovalayıcısı.
Osimhen, Osimhen, Osimhen.
Bücür. Yani.
Ya Fatih Terim de sen anlatırım da Okan Buruk ben pek haz etmiyorum Okan Hoca'dan. Ya başarılı amenna ama ben Fatih Terim.
Vizyoner, entelektüel ve lider.
Okan Buruk bugün çok kötüydü. Yani Avrupa'da da kötü.
Büyük maç adamı. Taktik. Bir abla ağzımız bir yap. Saf mal yani.